<laughs>
<laughs> Ocağı temizle bak.
Sıkıntı yok abi.
Kemal hocam aldı yapıştırdı. Ateşimiz hala yanıyor. <laughs>
Abi yıkama.
Kepçe nerede abi? Bir kepçe getirsenize.
Kepçe bir tarafta. Muharrem abi yetişti. Hocam bu tarafa getir istersen, buradan olar.
Bakalım sazan mı sudak mı? Yeni attı ya o da. Ulan arkadaş.
Aynen aynen. Baktım tık tık oynuyor.
Maşallah.
Uzak gibi ama.
Yerine atmışız ya.
Sazan.
Atıyor mu ağzına girsin boğazına diyerek attı adam.
Ha sazan sazan. Aynen aynen öyle oldu.
Gel buraya gel Muharrem baba.
Burada burada yok, sıkıntı yok, buradan alır. Şimdi çıkacak.
Çektik önümüze doğru.
Bir de sazan yerik canım.
Tabii tabii.
<laughs> Oo sudak.
Abi söndürme altını. Oo. Tamam.
Dur abi.
Daha takıldı.
Dur la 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 la.
Ha? Kaçırır mıyım ben onu? Kaçırır mıyım ben onu? <laughs> Hey yavrum hey.
<laughs>
Bu sazan gibi yaptı hareketleri.
Abi bütün hareketler sazan hareketleri.
Vallahi.
Kemal hocam tebrik ediyoruz.
Güzel oldu.
Daha iyiler, hadi bakalım.
Gel oğlum.
Bir daha aldık arkadaşlar şimdi.
Sakin. Sakin ol. Neyse tabii önümde. Nereden tutmuş da o?
Kuyruğuna mı?
Hayda ufak.
Ula limit altı.
Ana. Limit altı gibi de ortadan yakalamışız balığı.
Hmm.
Ortasından yakalamışız balığı.
Küçük ya.
<laughs> Bize aksiyon yaptırdı.
Takmasın mı?
Oğlum bunu ağzınla yakalayacaksın ya. Dur dur. Çok kötü yere denk getirmiş.
Kamışı ben tutayım.
Tut abi, iyi olur. Gel bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum. Kurtulma. Ha. İhtimali de yokmuş yere. Gel. Gel dur. Bir yerimize dikenini mikenini batırma. Bizi pişman ettirme kendine. Ha. Küçük paşa. Oğlum ortadan değil ağızdan yakalayacağım balığı. Gel gönderelim. Haydi. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi doğal yaşama. Dedelere söyle gelsinler. Hadi. Hadi bakalım hadi. Hadi. Uyanamadı mı da? Şok mu oldu oğlum? Hadi. Hadi. Heh. Hoppa. Güle güle.